Şol cennetin ırmakları akar Allah diye diye. Güzel sesli bülbülleri öter Allah diye diye. Salınır tuba dalları, ab-ı hayattır gölleri. Cennet bağının gülleri kokar Allah diye diye. Aydan aydındır yüzleri, baldan tatlıdır sözleri. Cennette huri kızları gezer Allah diye diye. Cennet ehli yiyip içer, melaike rahmet saçar. İdris Nebi kulle biçer, diker Allah diye diye. Nurdur bütün direkleri, gümüştendir yaprakları. Salındıkça budakları, biter Allah diye diye. Yunus der ki aşık kişi, gözlerinin dinmez yaşı. Nurla dolar içi dışı, söyler Allah diye diye.
Allah'ın rahmeti ve mağfireti geniştir, çoktur. İnşallah bizleri affeder ve bağışlar. Hayat denen şu zorlu yolda son durağımızın cennet olması dileğiyle hayırlı cumalar diliyorum.